Şekilde gerçekleşir. Dolayısıyla biz ulaşımı ve enerjiyi, doğalgaz anlamında bu iki sorunu çözdüğümüz zaman yatırım anlamında da bizim bu bölgeyi cazip hale getirdiğimiz zaman artık buralar adeta atar damar gibi hem ulaşım açısından akışkanlığını ve geçişkenliğini sağlamış oluyoruz. Hem yatırım anlamında da buranın hem hareketlenmesini hem de sirkülasyonunu sağlamış oluyoruz. Bu ne anlama geliyor? Bu bölgenin hızla gelişmesi anlamına geliyor kardeşim. İnşallah biz birinci 4 yılda 2019'a kadar bunları halledip ikinci 4 yılda da 2023'e kadar buradaki ince işleri halletmemiz gerekiyor. Yani meselenin sanat, estetik, edep, bunlarla ilgili kısımları inşallah beraberce halletmemiz gerekiyor. Allah izin verirse bunları her birimiz beraberce gerçekleştireceğiz. Burada asıl olan Afşin'dir. Asıl olan Elbistan'dır. Hani Cumhurbaşkanımız bazen diyor ya, eşek ölür kalır semeri, insan ölür kalır eseri. Bizim çocuklarımıza güzel bir Afşin, güzel bir Elbistan, güzel bir Kahramanmaraş bırakmamız gerekiyor. Güzel eserler bırakmamız gerekiyor. Bak ne dedin? Karakuz Barajı'nı kaç senedir bekliyoruz dedin az önce aşağıda. Çocukluğundan beri bekliyorum. Niye? 1956'da Karakuz Barajı'nın ihalesi yapılmış. 1 lira 1 lira bütçede iz ödenek bırakılmış. Biz 2011'de geldik. Hemen ilk yaptığımız iş dedik ki Karakuz Barajı'nın projelendirilmesi ve hızlı bir şekilde gerçek anlamda yatırım programını alıp ihalesinin gerçekleşmesi. İnşallah önümüzdeki günlerde bunu gerçekleştireceğiz. Sadece Karakuz değil. Aynı zamanda Adatepe bitti biliyorsunuz. Dev bir baraj. Adatepe'nin birinci etabı, sulama kanallarının birinci etabı bitti. İkinci etaba başladık. Şimdi inşallah bütün bunlar bittiğinde çocuklarımızın burada tek bir derdi kalacak. Okuyup adam olmak.